Kastamonu'da bir köy alevlere teslim oldu. Gece çıkan yangın sırasında herkes uykudaydı. Durumu tek fark eden kangal cinsi bir köpek oldu. Onun sayesinde köy halkı faciadan kurtuldu.
Boş evde başlayan yangın kısa sürede tüm köyü sardı. Alevleri tek fark eden Tatar isimli köpekti. Havlayarak sahibini uyandırdı. Onun sayesinde köyde can kaybı ya da yaralanma olmadı.
O olmasaydı belki bu kadar insan yanacaktı evde.
Burası Kastamonu'nun Haydarlar Köyü. Kamil Aşçıoğlu'na ait boş ahşap evde yangın çıktı. Alevler kısa sürede büyüdü, çevredeki diğer ev ve ahırlara sıçradı. Yangın gece başladığı için herkes uykudaydı. Kangal cinsi köpek Tatar havlayarak sahibine koştu. Panikle dışarı çıkan vatandaş köy halkını uyandırdı.
Tatar zaten benim kahramanımdı. Bu yangının habercisi olarak da artık bu köyün tamamının kahramanıdır.
Tatar tüm köyün kahramanı oldu. Vatandaşlar kendilerini kurtaran köpeği dakikalarca sevdi. İtfaiyenin müdahalesiyle söndürülen yangında 7 ev ve 7 ahır küle döndü. Köy camii hasar gördü. 12 büyükbaş hayvan öldü. Yangının elektrik kontağından çıktığı tahmin ediliyor. Kesin nedeni incelemenin ardından belli olacak.